Akıllı Vida kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere aracınıza akü alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden ve bakım gerektirmeyen akülerden bahsedeceğim. Günümüzde akıllı telefon alırken özellikle bataryasına dikkat ediyoruz. 3000 mAh değerinden 4000 mAh değerine kadar ulaşabilen akıllı telefonlardan en yüksek batarya kapasitesine sahip telefonlardan almaya çalışıyoruz. Sebebi ise şarj etmesek bile uzun süre götürebilmesi için. Araç aküsü alırken de üzerinde kocaman amper yazılarına bakarak alıyoruz. Genelde 60 Ah veya 72 Ah. Peki sizce hangisini almalıyız? Önce üzerinde yazan bu rakamlar neyi ifade ediyor onu açıklayalım. Üzerinde yazan bu değerler 72 amper hours yani amper saat İngilizce kısaltması. Bu demek oluyor ki, bu aküden 1 saat boyunca 72 amper güç alabilirsin. Yani siz bu aküyü araçtan çıkarıp 72 amperlik bir alet takarsanız 1 saat sonra akü bitecektir. Madem böyle aküyü neye göre alacağız? Akülerde bu iki değerden farklı olarak iki değer daha vardır. En önemli değerler bunlardır. CA ve CCA. Zaten eğer bu değerler düşükse akü üzerinde ilanlarda göremezsiniz. Minicik puntolarla yazar ama eğer yüksekse o zaman kocaman yazarlar. Tabii fiyatı da yüksek olur. Bu iki değerin anlamını açıklamadan önce bir iki anekdot paylaşmalıyız. Araçlarımızın aküden en çok gerilim çektiği an ilk marş anıdır. Durağan motora ilk hareketi sağlama anı. Marş motorumuz 12 volt gerilim ile çalışır. Ancak ilk marşta marş motorunuzun çok yüksek amper gücüne ihtiyacı vardır. Bir marş motoru marşa bastığınız anda anlık minimum 150 ila 200 amper güç çekerken, 30 saniyede yaklaşık havanın soğukluğuna göre 400 amper civarında güç çekecektir. Bu sebepten marş aküyü çok hızlı tüketecektir. Bu sebepten marşı uzun tutmamanız tavsiye edilir. 5 saniye çevirin, çalışmıyorsa kontağı kapatıp 5-10 saniye bekleyin, tekrar deneyin.
İkinci.
Konu ise akülerin yapısı gereği soğuk havalarda 5 derece veya daha altında soğuklarda olması gereken değerin çok altında güç sağlarlar. Siz de fark etmişsinizdir. Akünüz kış aylarında daha yavaş çevirir. Akünün hem gücü azalmıştır hem de motor yağı olduğundan daha katıdır. İşte aküde yer alan CA ve CCA değeri bu konular ile ilgilidir. CA, Cranking Amp, nedir? Türkçesi crank amperi, soğuk marş amperi olarak geçer. Birçok akü açıklamasında buradaki crank bildiğimiz aracın crank milinden geliyor. Marş anında crank milini döndürdüğü için oradan adını almış. CA değeri 0 derecede akünün 30 saniye boyunca verebileceği maksimum amper gücünü belirtir.
CCA, Cold Cranking Amp, nedir? CCA değeri -17 derecede akünün 30 saniye boyunca verebileceği maksimum amper gücünü belirtir. Özellikle don olaylarının çok görüldüğü bir şehirde yaşıyorsanız bu değer sizin için çok önemli. Aracınıza yüksek CCA değerinde bir akü takarsanız kışın sabahları marşa bastığınızda herkesin arabası gıy gıy motoru çevirirken sizin aracınız anında çalışmış olacaktır. Kabataslak bir hesap yapalım. En anlaşılır şekilde. Kış aylarındasınız. Ülkemizin çok büyük kısmı kışın sıfırın altındadır ve donma olayları yaşanır. Akünüzün 400 CA değerinde olduğunu varsayalım. Marş motorunuz ilk marş anında 200 amper çekiyor. Aracınız 30 saniyede çalışırsa şanslısınız, ikinci bir 30 saniyeyi çeviremeden akünüz bitecektir. Bakım gerektirmeyen akülere başka bir videoda değineceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.